Merhaba sevgili yoldaşlar, hoş geldiniz. Genel seçimleri geride bıraktık. Seneye yerel seçimler var. Cumhuriyet Halk Partisi'nde kongreler başladı. Toparlanma, yenilenme ve değişim süreci olacak. Değişime de mahallelerimizden başlayacağız. Bu bir bayrak yarışıdır. Bayrağı mahallemizden alıp ilçeye, ile ve kurultaya kadar götürecek en iyi arkadaşları seçmeliyiz. Bu bir boks maçı değildir. Kavga, küslük ve düşmanlık yapmamalıyız. Memleketçilik yapmamalıyız. Mezhepçilik yapmamalıyız. Adamcılık hiç yapmamalıyız. Hani derler ya, dağdaki çobanla benim oyum bir mi? Evet, biz partimizin önünden bile geçmeyen, kapısını bile bilmeyen, belki de partili bile olmayan üyelerle delege seçimi yapıyoruz. Önlerine bir blok liste koyuyoruz. Bu blok listeye oy verin diyoruz. Bir de canımız isterse diyoruz ki listeden şunu şunu sil, bunu bunu yaz. Bir insan yoldaşını buna yapar mı? Bu yoldaşını çizer mi? Ama tüzüğümüzde ma- maalesef bu madde var ve çok ahlak dışı bir madde. Bunun en kısa sürede kaldırılması gerekiyor. Hatta blok listelerin kaldırılması gerekiyor. Blok listeler dayatmadır. Çeşitli sistemler uygulanabilir. Çarşaf listeye geçilebilir. Bugün için çarşaf liste e, uygulanabilir durumdadır. Ama daha etkin, daha verimli e, seçim sistemlerini bulmalıyız. Nitelikli üyelere ihtiyacımız var. Nitelikli kadrolara ihtiyacımız var. Yukarıya doğru daha liyakatlı arkadaşlarımızı, yoldaşlarımızı taşımalıyız. O yüzden bir değişim şart. Evet, tüzükte bazı değişiklikler yapabiliriz. Örnek, aktif üyeliği getirebiliriz. Bir kişi üye gelir üye olur, etkinliklere ve eğitimlere katılır ve aktif üyeliğe hak kazanır. Başka bir şey daha. Mahalle kongrelerini şölen havasına getirmek için, bayram havasına getirmek için şimdi bile yapabiliriz. Mahalle yöneticilerini mahalle kongrelerinde seçebiliriz. Mahalle başkanı, mahalle yöneticilerini mahalle kongresinde seçebiliriz. Yoldaşlık bağını bir daha etkin hale getirebiliriz. Ve başka bir konu, delegenin nasıl seçileceği konusu. En etkin şekilde nasıl seçileceği konusu. Bu da her üye bir delegeye oy verir.
En liyakatli gördüğü kişiye ben bu kişinin beni yukarıda temsil etmesini istiyorum diye oy verir. Blok listeye birçok kişiye oy vermek zorunda kalmaz. Ya da sokak bazında ya da sandık bazında e, delege sistemi oluşturulabilir. Daha önce uygulanmıştı. Üyeler gider, kendi sokağında tanıdığı yoldaşına oy verir. Bunlar tüzükte konuşulacak konular, tüzükte gündeme gelecek konular. Ama ondan önemlisi biz mahallemizde birlik ve barışı sağlamalıyız. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne hizmet ettiğimizi çok iyi bilmeliyiz. Mahalle delege seçimlerine üst kademedeki arkadaşların müdahale etmemesi gerekiyor. Aday bile olmamaları gerekiyor. İl bazında siyaset yapıyorsan git il delegesi ol arkadaşım. Kurultay bazında siyaset yapıyorsan git kurultay delegeliğine aday ol. Mahallede ne işin var? Bir de emektar arkadaşlarımız var. Yıllardır partiye hizmet eden, mahalle ve ilçe bazında siyaset yapan arkadaşlarımız. Sevgili arkadaşlarım, gençlerin yolunu açın. Siz mahallenizde, ilçenizde danışman olun. Bırakın gençler delege olsun, gençler yukarıya doğru çıksın. Bu partinin önünü açmak gerekiyor. Biz Cumhuriyet'in kurucu partisiyiz. Ve Cumhuriyet devam ettikçe saygın olmak zorundayız, örnek olmak zorundayız. Davranışlarımıza, hareketlerimize, politikalarımıza dikkat etmeliyiz. Ve saygın bir parti, partinin saygın bir üyesi olarak kabul görmeliyiz. Lütfen mahalle kongrelerinde birliği ve bar- birliği ve beraberliği sağlayalım. Örnek olalım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalın.